İngiltere'de hane halkı neden Avrupa Birliği'ni, sanki böyle son gelen haberlere ya da son konuşmalarımıza baktığımda seninle Brexit'ten biraz pişman gibi İngiltere halkı. Ne dersin Gökhan?
Kesinlikle öyle. Aslında halk arasında var olan bu durumun biz iktidarda yansımasını da görüyoruz. İktidar Partisi, İşçi Partisi'nde yansımasını da görüyoruz. Çünkü daha önce bahsetmiştik, kemer sıkma programlarıyla 2010 yılından, 2011 yılından itibaren kemer sıkma programlarının uygulandığı bir ülkeden bahsediyoruz. Dünyanın en gelişmiş 6. ekonomi olmasına rağmen, o ekonomisi olmasına rağmen özellikle 2016 yılında yapılan referandumun arkasından Brexit'in olumsuz etkilerini ülke yaşamaya devam etti ve 2020 yılında çıkışın gerçekleşmesiyle birlikte üstüne bir de salgın ortamının yarattığı ekonomik sorunları yaşamaya devam etti. Dolayısıyla 2025'i tamamladığımız bu ay itibariyle 2026'ya baktığımız zaman aslında İngiltere'nin 2013-14 yıllarındaki durumundan çok farklı olduğunu, yani yaklaşık 10 yıllık süreç içerisinde ki AB'den ayrılış sürecinden bahsediyorum. Bu 10 yıllık süreç içerisinde aslında İngiltere'nin ekonomik göstergelerinin çok iyi gitmediğinin halk farkında. Dolayısıyla son anketlerde de biz yavaş yavaş artık Avrupa Birliği'ne daha sıcak bakıldığını görüyoruz. İngiltere'de iktidarda olan İşçi Partisi'nin de hemen hemen her programda bahsediyordum ben zaten. Etap etap Avrupa Birliği ile ilişkilerini daha iyi ve daha güçlü hale getirmeye çalıştığını, hatta küçük anlaşmalarla sorunları ortadan kaldırmaya çalıştığını, aslında birlik içinde değil ama birlik içindeymiş gibi davrandığını görmeye başlıyoruz. Bu da aslında anketlere yansımış durumda. İktidardaki İşçi Partisi'nin destekçileri arasında yapılmış olan bir anketten bahsediyoruz. Savanta şirketinin yaptığı 7-10 Kasım tarihleri arasında 2000 kişiyle yapılıyor ve bu anketin sonuçlarına göre halk, yani seçmen vergi artışları uygulamak yerine Avrupa Birliği'ne daha çok yaklaşalım, Gümrük Birliği'ne tekrar dönelim şeklinde bir tavır takınmış durumda. Bu önemli. Ülke genelinde yavaş yavaş artık Avrupa Birliği konusundaki fikirlerin değişmeye başladığını, ortaya çıkan ekonomik görünümün Avrupa Birliği ile İngiltere'yi daha yakın hale getirdiğini görmeye başlıyoruz. Bu aslında iktidar partisinin önde gelen vekilleri tarafından, bakanları tarafından da artık söyleniyor. Hatta İngiltere Başbakanı Starmer da yakın zamanda Brexit kampanyasında verilen sözler tutulmadı dedi. Çünkü Muhafazakar Parti hükümetine atıfta bulunuyor. O zaman Muhafazakar Parti hükümeti iktidardaydı. Bunun bedelini biz hala ödüyoruz diyor ve Brexit nedeniyle yıllık 90 milyar sterline kadar vergi kaybı yaşadığını söylüyor İngiltere'nin. Dolayısıyla şu an aslında İngiltere'de bir hasar tespiti yapılıyor.